Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savaş Gazze sınırını aştı. Filistin Haber Ajansı Vafa'nın haberine göre İsrail güçlerinin baskın düzenlediği adresler arasında başta Cenin olmak üzere Nablus, El Halil, Ramallah ve Beytül Halim kentleri yer alıyor. Cenin'in güneyindeki Sile Ezzar beldesine düzenlenen baskınlarda Filistinliler ateş açarak karşılık verdi. Çatışmaların halen sürdüğü ifade ediliyor. Nablus'un güneyi ile doğusundaki noktalarda evlere düzenlenen baskınlarda da İsrail güçleriyle Filistinliler arasında çatışmalar çıktı. Aynı şekilde El Halil'in Yatta beldesi, Ramallah'taki Celezun mülteci kampıyla Beytüllahim'deki Beyt Feccar beldesinde de benzer baskınlar düzenlendi. Baskınlar sırasında gözaltılar olduğu belirtilirken can kaybına ilişkin bilgi verilmedi. Ayrıca Batı Şeria'nın farklı noktalarında Gazze'ye destek için gösteri yürüyüşleri yapıldı. İsrail güçleri her gün Batı Şeria'nın farklı noktalarına baskınlar düzenliyor. Bu baskınlarda çok sayıda Filistinli gözaltına alınıyor ve Filistinlilere ait evler yıkılıyor. Filistinlilerin karşılık vermesi üzerine çıkan çatışmalardaysa çok sayıda kişi ölüyor ve yaralanıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.